Merhaba arkadaşlar. Bugün em, yaygın bir peti ayıcığa dönüştürmeye çalışacağız. Şimdi ilk başta petimi seçeceğim. Pet olarak normalde kaplan seçmeyi düşünüyordum. Ama kaplana belki o kadar fazla bir şey vermezler diye panda seçeyim dedim. Ondan sonra şimdi peti ilk başta yaygın bir peti em, sıra dışına dönüştürmeye çalışacağım. Şimdi buradan sıra dışı yazalım. Yani sıra dışı yazalım. Sıra dışı diyelim. Sıra dışı. Birilerine istek atalım. Belki atmazlar. Oyundan çıktı galiba lan. Neyse. Em, istek atalım. Takas isteği. İsteği atarlar mı bilmiyorum. Çünkü genelde bana o kadar istek atmıyorlar. Sıra dışı. Sıra dışı. Heh. Biri kabul etti. Sıra dışı var mı diyelim. Em, video oyunu yazacağım. Çünkü belki video oyunu yazınca daha fazla verme şansı olabilir. Video oyunu dedik. Ha, kabul etti. Şimdi tamam. Şimdi koyunu da nadir bir pete dönüştürmeye çalışacağız. Koyunu çıkartalım şuradan. Bu arada klavyenin arabalı olduğuna bakmayın. Babamın telefondan çektim videoyu. Tamam, koyunu kucağıma aldım. Nadir yazayım. Nadir diyelim. Şimdi nadir diyoruz. İnşallah verirler video oyunu. Nadir. Verirler mi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada benim hiç ayıcığım falan yok. Tek değerli petim olarak em, Stitch var. Yani Stitch dedim de iki ayaklı uzaylı köpek o kadar. Neyse devam edelim. Kişilere takas isteği atalım. Şuradan tekrardan nadir video oyunu. Video oyunu. Ya aa. Üf, niye kabul etmiyorsunuz? Heh, biri kabul etti. Nadir var mı? Video oyunu. Nadir. Verir inşallah. Aa, oha ne var? Oha. Bunu vereceğini hiç beklemiyordum. Ben gidip timsah, kar baykuş falan verir diye düşünmüştüm. İki ayaklı sivri baş verdi. Neyse şimdi iki ayaklı sivri başı çıkartayım. Bende de iki tane varmış, binek yapar. <laughs> Neyse. Video için kullanacağım. Şimdi buradan gelelim. Elime aldım. Aa, kanalına abone oldum diyor. Kanalına abone oldum diyor.
Kanalıma abone oldum diyor. Oha. Dur şuradan efsanevi diyelim. Aynı kişi bana bir de efsanevi. <laughs> Kendi petini tekrar geri aldı. Neyse. Şimdi buradan efsanevi de aldık. Şimdi bu efsanevi peti de ayıcıya dönüştürmeye çalışacağız ama kesin hiç kimse vermeyecek. Hiç kimse vermeyecek kesin. Verseler de güzel olurdu ama. Arkadaşlar tek benim değerli pet olarak Stitch var ya. Ay dur yanlış çıkardım. beş seviyeydi onun verdi. Ee, nerede? Ya niye petler gözükmüyor doğru düzgün şekilde? Bu arada arkadaş olduk. <laughs> Neyse şimdi peti çıkarttım. Um, şimdi gezineceğim etrafı. Rastgele kişilere istek atacağım ve ayıcık isteyeceğim. Bakalım ama hiç kimse kabul etmiyor her zamanki gibi. Ya sizde de oluyor mu? İstek atıyorsunuz atıyorsunuz kabul etmiyor. Sinir oluyorum. Neyse. Ha biri kabul etti. Ne koydu? Work of Art ayıcı binek. Oha. Video oyunu, video oyunu diyelim. Aa, reddetti. Neyse. Ya genelde video oyunu deyince reddediyorlar ama gerçekten video çekiyorum. Biri bile inansa yani. <laughs> Neyse devam edelim. Şimdi e, birine istek attım. Bu kabul edermiş. Aa kabul etti cidden. Kabul edermiş gibi geldi diyecektim. Tam konuşamadım. E, şimdi ayıcık diyelim. Doğa ayıcı, umut ayıcı falan filan diyelim işte. E, dinozor ne be? Abo. <laughs> Ya ben ayıcık istiyorum, koyduğu şeye bak. Bir küçük ayıcık varmış. Moda pembesi aslanı diyor. Ben sence dinozora moda pembesi aslanı verir miyim? Neyse şimdi kesin bak ayıcık vermeyecekler eminim. Çünkü ben çok şanssız biriyim. Neyse ayıcık vermeseler bile en azından yani değerli bir pet alayım yeter vallahi. Ha. Hiç değerli petim yok benim. Ee, şimdi atmaya devam ediyorum. Kabul etmiyorlar her zamanki gibi. Miray diye birini attım da bu verir mi acaba? Veya var mı direkt verir mi diye düşünüyorum. O uyku ayıcı var. Em, uyku ayıcığına oha blob falan da çıkardı. Video oyunu diyelim. Video oyunu. Video oyunu var mı ne be? <laughs> Em, lütfen lütfen yazalım. Evet. Evet derken vereceksin mi? Oha o kadar ya. Verir mi ya? Uf, hiç kimse vermiyor.
<sighs> Neyse. Şimdi em, aa, biri daha kabul etti. Bir küçük ayıcık varmış. Video oyunu lütfen yazacağım. Em, verir mi acaba? Bende yok diyecek kesin iki saat düşündüğüne göre. Ve ben de aa, reddetti. Şimdi Asel diye birine attım. Verir mi acaba? Daha doğrusu direkt isteği. Aa, kabul etti, kabul etti. Yes. Şimdi her zamanki yazdığım şeyleri yazıyorum. Em, bakalım verir mi? Ya verir mi acaba? Dur ben moda pembesi aslanını çıkartayım da. Aa, bir şey koydu sildi sanki. Evet, bir şey koyup sildi, Allah Allah. Ya bak, benim en istediğim ayıcık huysuz ayıcık. Ama huysuz ayıcık, o, o güneş ayıcığı koydu. Güneş ayıcığı koydu. Eh, lütfen diyelim, lütfen diyelim video oyunu. Üzgünüm diyor ya. Of. Üzgünüm diyor. Video oyunu hadi. Lütfen. Ya lütfen, lütfen, lütfen. Ver, lütfen. Çok istiyorum ya. Of, vermeyecek kesin bu da. İlk başta acaba verir mi dedim de vermeyecek kesin. Üf ya. Vermiyor bu da. Vermiyor hiç kimse. Üf. Her zamanki gibi. Üf, video oyunu lütfen. Aha. Gerçekten hala niye lütfen diyorsam. Neyse, demeye devam edelim. Bu saatte olsa zaten sahibim diyor. Üf, reddet gitsin be. Şimdi başka birilerine atıldım bakalım. Aa, Eyüp T V diye biri gelmiş. Ya şu Asel verir yani, bayağı verecek gibi oldu. Verecek sandım ilk başta ama vermedi. Hmm, hmm, arkadaşlar yorumlara adınız ve kodunuzu yazabilirsiniz. Biz, ben size arkadaş eklerim isterseniz. İstediğiniz zaman işte arkadaş ekler, adınızı ve kodunuzu yazarsınız ve arkadaş eklersem istediğiniz zaman oyuna girin işte. Ben genelde zaten aktif oluyorum bütün boş zamanlarımda P K X oynadığım için. Neyse, devam edelim. Ee, şimdi bir küçük ayıcık varmış. Video oyunu üf, vermiyorlar. Bir video izledim zaten, o videodan şey yaptım. Şimdi kanalın adını hatırlamıyorum da. Onda gidip botu falan da veriyorlardı ama o daha ünlü biriydi. Ben daha o kadar ünlü olmadığım için. Neyse, şimdi bakalım. Aa, biri kabul etti. Video oyunu bir küçük ayıcık varmış. Lütfen. Lütfen diyelim. Peti çıkartmadım da ama. Neyse. Ne cesur diyor ama ne olduğunu göremiyorum.
P K X D'nin bug'ları yüzünden ne olduğunu göremiyorum. Şu an gidip mesela orada çok kötü bir pet olabilir. Bilmiyorum. Ama hala devam edeceğim. <laughs> Ya üf, verir mi, verir mi, verir mi? Vermez ama bu binek. Zaten ne olduğunu da göremiyorum da neyse. Ee, kabul etti lan. Bir dakika, kabul etti. Ya uf. Üf, verecek sandım ya. Aa, Bekka var. Bekka var. Ya bana hava atmaya çalışıyor kesin. Neyse. Bak o vermeyenler bu videoyu gördüğünde inşallah şey ol, zor olur da. <laughs> Kabul etti, kabul etti, kabul etti. Lütfen, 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 lütfen ver. Video oyunu var mı? Lütfen video oyunu. Uyku ayıcı çıkardı, uyku ayıcı çıkardı, uyku ayıcı çıkardı. <sighs> Doğa ayıcı istiyor. Aa, doğa ayıcı istiyor. Doğa ayıcı istiyor ama doğa ayıcı bende yok ki. Ben zaten ayıcık olmadığı için bu videoyu çekiyorum. Aa, tekrar attı bana istek. Lütfen yazalım. Lütfen. Video oyunu, video oyunu. Dur ya, bende yok diyeyim. Bende yok. Öf, reddetti. Hmm, şimdi gelelim buradan istek atmaya devam edelim. Ee, aa, tikisi var. Kesin ayıcığı da vardır. Tikisi var. Bir küçük ayıcık vermiş var mı? Video oyunu, video oyunu lütfen. Lan yok. Av. Neyse reddedelim. Keşke reddetmeseydim, tiki deseydim ya. Neyse boş ver. Şu Ela T V'ye atalım, kabul eder mi bilmiyorum. Yok. O biriyle konuşuyor şu anda galiba. Aynen. O da zaten ayıcık istiyor. Vermez de varsa da istediği için. Neon'a attım ama kesin aynen Joker Sadık Dost istiyor. Ondan reddeder şimdi. Hı hı. Joker Sadık Dost isteyenler zaten genelde öyle oluyor. Ne? Vermiyorlar hiç kimse. Vermiyorlar, vermiyorlar, vermiyorlar. Şimdi aa, ona kaç kez attım, dur ona atmayayım. Kukila. Kukila kabul eder mi? Gerçi telefonundan bir şey yapıyor şu anda. Kabul edemez. Ay yanlışlıkla bunu attım galiba. T X D'ye atsam. T X D. Ya of. Bu videonun sonunda kesin ayıcığım olmadan bitecek de video. Neyse. Lan Joker Sadık Dost'un rengi mi değişiyordu? Lan. Abo rengi değişiyormuş. <sighs> Bismillah. Hadi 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 ya hadi. Arkadaşlar bu arada elli abone olmamız lazım. elli abone olursak çünkü belki şey yapabilirim, adını onun. elli abone olduktan sonra belki çekiliş yayınları yapabilirim. Bilmiyorum. Neyse devam edelim. Devam devam devam. <laughs> Ya of. Of, hiç kimse istek atmıyor veya kabul etmiyor. Dur şuna atmıştım, bu vermemişti. Peti çıkartalım. Peti çıkartalım. Şimdi aa, vermiyorlar, vermiyorlar, vermiyorlar. İstek de atmıyorlar. Nasıl bir şey anlamadım ki. Video oyunu. Aha istek attı, istek attı. Ben bunu atmamış mıydım ya? Allah Allah, ben bunu sanki az önce atmıştım istek. Ay yanlış koydum <laughs> yanlışlıkla. Şimdi buradan moda pembesi aslanı. Ya moda pembesi aslanıyla moda pembesi aslanını değiştirmesine ne şeyi var? Tövbe. Ben de ayıcık verecek sandım bir an kabul edince. <sighs> Aha biri attı. Ama gerçi o dilenci, doğru, bana yardım eder misin diyordu. Ya Valentim git. Seni görmek güzel mi? Hı. Keşke bana da deseler. Oyunda birkaç arkadaşım var, sadece onlar diyor. Hı. Onlar da takipçim gerçi. Arkadaşlar ya istek atıyorum atıyorum takas isteği hiç kimse kabul etmiyor. Hiç kimse kabul etmediği için de sinir oluyorum. <laughs> Alara'ya atmayı deneyelim bakalım o kabul eder. Az önce yoktu çünkü daha yeni gelmiş galiba. <sighs> Atalım ve kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Hmm, keşke bana dese sana bir hediyem var diye. Neyse. Öf. Neyse de denemeye ay denemeye devam. Aha. Ve ara araya kaç kez attım yine kabul etmedi. Galiba biriyle takas yapıyor şu anda. Ya bu videoda en başlarında demiştim videonun kesin bu eş, kesin ayıcık alamayacağım diye. Birazcık ayıcık vermiş dedim. Aa, aa. Biri kabul ay kabul etti. Video oyunu diyelim lütfen. Şaka yapıyorum derken. Ya bunun şakası mı olur ya? Şaka yapıyorum ne? <laughs> Hmm, ağlıyorum. Ağlıyorum.
Ela T V'ye atalım. Ela T V kabul etti. Bakalım verir mi? Bir küçük ayıcık varmış video oyunu. Lütfen, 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 lütfen. Bir küçük ayıcık varmış video oyunu. Şu an koyduğu şey ayıcık mı bilmiyorum. Yani gidip dinozor falan da olabilir. Koyduğu şey ayıcık mı hiçbir fikrim yok ama yine de yapacağım. Zaten reddetti. Büyük ihtimalle ayıcıktı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşürüz. Vermiyorlar çünkü. Bay bay. Bu videoda ayıcık alamadık. Alamadık. Belki bunun ikinci partını çeke... Aa, biri attı. Biri istek attı. Bir dakika, biri üf, istek attı. Ayıcık koydu galiba. Ayıcık varmış. Bende yok diyelim. Bende yok. Video oyunu lütfen. Son an bir istek attı. Kabul edecek mi? Cidden kabul edecek mi? Ya. Üf, hem şeyimi böldün. Neyse görüşürüz. Bir dahaki sefere artık. Bir daha deneyebilirim belki sonradan. Ben yani bu video alamadım. İnşallah sonradan alabilirim. Bay bay.